Ya Murat Bey, devletler arasında biliyorsunuz bu tür gidiş gelişler, iniş çıkışlar hep olabilir ve olmuştur da. Ve burada da benzer bazı durumlar oldu. Ve şu an itibariyle yaklaşık birkaç aydır örneğin bizim istihbarat örgütümüz başta olmak üzere Abu Dhabi yönetimiyle bazı görüşmeler yaparak ve bu görüşmelerle birlikte belli bir yere gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki süreçte de M B S'le de bazı görüşmeleri yapma durumlarımız inşallah olacaktır diye bugünkü görüşmeden sonra düşünüyorum. Ve bu görüşmelerle birlikte de yani bölgedeki bazı sıkıntıları temenni ediyorum ki aynı kültürün, aynı inancın mensupları olarak